Şimdi hocanın bir tanesi vaazda bir cennet hadisini anlatıyor. Muhammed Aleyhisselam hadis-i şerifte bir Müslümanın cennete girdiğinden bahsediyor. Cennette yürürken bir yerde huriler görüyor. Ve Müslüman şöyle diyor: Allah'ım bu huriler benim için mi? Oradan bir melek şöyle sesleniyor: Hayır bunlar senin için değil. Seninkiler daha ileride. O Müslüman yürümeye devam ediyor. İleriye gidiyor bakıyor köşede yine huriler var. Ama onlardan daha güzel. Allah'ım yoksa bunlar mı benim için? Ben bunlarla mı evleneceğim? Bunlar benim hanımlarım mı? Hayır diyor. Seninkiler daha ileride, köşkte. Müslüman ilerlemeye devam ediyor, bir köşk görüyor. Köşkün kapısına geliyor, kapısını açıyor, bir bakıyor, tahtta dünyadaki hanımı oturuyor. Bunu duyduğu zaman cemaatten bir tanesi ayağa kalkıyor ve şöyle diyor: Hocam inşallah bu hadis zayıf bir hadistir. Adam artık yaka silkmiş. Karısı. Adam artık hanımdan yaka silkmiş artık. Yaka silkmiş. İnşallah zayıf hadistir hocam diyor, ben dünyada dayanamıyorum diyor buraya. Orada diyor hiç görmek istemem diyor.